Tilki horozla dostluk kurmuşsa kümesle ilgili planları vardır. Evet, elma baronları, para babaları, merkez bankaları. Hepsi de benimkini yemeye gelmiş. Hadi bakalım kokoreçlerim tane tane.
Değerli milletvekili Şükrü Türköz'e selamlar.
Tamam, değerli milletvekilimiz.
Şükrü Türköz.
Sayın vekilim, gerekeni yap gari, şu şeyi uçuralım gari gelen dostu. Bu adamların sesini duyuralım, çiftçimizin, emekçimizin. Hadi bakalım, ellerine verdim bakın. Şöyle yiyecekler benimkini ha. Tuzlu yarak yiyor adam maşallah abim benim. Ha, yaşa. Evet evet, maşallah var abicim valla. Abicim valla yedikten sonra senin gözlerin açılır. Bir ye bakalım abi, millet görsün. Soran olursa Koko Firi'ninkini yedim dersin ya maşallah. Gözleri çakır. Yer abi bu adam takır takır.
Bu adam diyet.
Evet evet, diyeti de belli, niyeti de belli. Afiyet olsun.
Diyeti senin için bozdum.
Allah razı olsun. Niyetini bozma da diyetini boz, önemli değil. Canan Karatay ne dedi ama? Ne bok yerseniz yiyin, kulak yemen dedi abi. Devam edin ha. Ben de seninkini yiyeceğim. Ama bir sandık elma getirseydin yerdim senin. Kütür kütürdür şimdi seninki. Ha, erer şöyle, hadi bakalım. Allah yemeğiniz ekmeğiniz yağlı olsun. Bütün elma baronlarına selam olsun bakalım. Buranın adam böyle çığır çığır veriyor. Uğur'um sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Uğur Başeymez sponsorluğunda devam ediyoruz babacığım. Karatay yesene. Ye bakalım ya. Eski bodyguardlar gibisin maşallah ha. Yumuşak yavaş yavaş ye ama bu hep böyle mi yer, böyle sakin sakin.
İncitmeden ye.
He ya, yumuşak yumuşak. Hadi bakalım bir.